Sevgili dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda gene Light Tank'la devam ediyoruz. Operasyon modunda Quentin Kayalığı'ndayız. Bakalım bu map'te neler yapacağız, bu bölümde neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Umarım video keyifli olur. Ee, desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler sevgili dostlar. Evet, başlayalım. İlk önce şurayı bir yok edelim. Buraya sniper'lar geliyor. Onun dışında şurası.
A sentry kit is available near your location.
Şurası var. Şuraya basıyorum ben sürekli ki adamlar şey olsun. Spotlansın. Bak şuraya da girdim mi çıkamıyorum bu arada ya. Sanırım orada adam vardı, evet. Ölecek o şimdi. Öldü galiba. Öldü. Öldü mü lan? Ölmüş. Garantiye alalım işimizi.
Da! Feindlicher Sturmsoldat!
We have taken objective Butter.
Benim basmam gerekiyor. İftihamızı yaptık. Bir tur dönelim. Köşede adamlar var.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Alın artık orayı. Şunu vurmam lazım. Ohohohohoy. Ohohohohoy. Fena vururum ha.
Melde feindlichen Sturmsoldaten! Sturmsoldat in Sichtweite!
Orada adam var da bomba atacak muhtemelen.
Da vorne ein Sanitäter!
Yakında adam var. Aldık, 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 aldık.
We have taken objective Apples.
Feindlicher Späher gesichtet!
Şuraya bir bombe. Şuna bir bombe.
Sturmsoldat! Behaltet ihn im Auge!
Clear the sector from enemy presence.
Das ist ein Sturmsoldat!
We have secured the sector.
O adamı göremedim ki. Tamam, buradan vuramazlar herhalde. Bir tur dönüyoruz abi. Tamir ediyoruz. Bir tur tamir. Hadi bakalım. Deme takalım. Şimdi.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat! Da, feindliche Kavallerie! Aufpassen, Sturmsoldat!
<laughs> Gitti. Gitti.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Seni vuracağım oğlum. Seni, seni vuracağım dedim sana. Seni de vurdum. Benim mükemmel.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
Seni vuracağım. Bak bizimkiler basıyor. Şuraya gitmem gerekiyor.
We have taken objective Apples.
Bombam, bombam da olsun. Bombe önemli arkadaşlar. Bombe önemli. Beni şimdi spotladılar. Ben şöyle bir smoke atayım.
Smoke kullanma taktiğini öğrenmeniz lazım sevgili dostlar. Tankla oynarken çok dikkatli oynamanız gerekiyor. Öyle basarsanız öyle pat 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 olmaz yani.
Vorsicht jetzt! Sturmsoldat!
Direkt düşersiniz. Direkt düşersiniz, olmaz.
Aufpassen, ein Späher!
Burada doğacaklar. Ben o yüzden basmak istemiyorum. Bizimkiler bassın.
Sturmsoldat gesichtet!
Bak burada doğuyorlar sürekli. Şurada doğmaya başladı.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Dikkat ederseniz sürekli Q'ya basıyorum. Hani spotlansınlar diye. Öyle içeri girip direkt böyle almaya çalışırsanız tankla ölürsünüz yani. Şeyiniz olmaz yani. Puana da ihtiyacım yok bu arada.
Seht ihr den?
yüz elli level olduğum için.
Sturmsoldat!
Ben böyle puan kasıyorum zaten.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
We have taken objective Butter.
Tankla oynarken dikkatli oynamanız lazım arkadaşlar.
Das ist ein feindlicher Späher!
Kafa attım sana. Sana kafa attım abi ben. Piu diye ses geldi. Sen ne yapıyorsun babacım? Sen gittin.
We have taken the sector.
Oo, burada neler oluyor burada ya? Hadi be.
Feindlicher Soldat! Da!
Clear the sector from enemy presence.
Ulan. Ulan o adamı ben vuracaktım be. Tüh. Aa gitti.
Da ist ein Späher!
Bak şöyle bir şey yapabilir miyim? Hadi be. Şu evin içinde adam var. Oha gitti. Gitti. Bombe de olsun bombe. Bak spotladığım anında düşüyor, dikkat edersiniz. Burada kalabalık. O yüzden bizim adamları bekleyeceğim. Biraz öne doğru gelsinler. Bizim adamlar ne kadar gelirlerse o kadar iyi. <laughs> Ay. Yeni yemek yedim ya. Sindirememişim. Pardon.
Soldat gesichtet!
Şimdi doğmaya başladılar. Şuraya bir bomba atayım. Biri biri vardır. Göremem edemem şimdi. Uğraşamam bununla. Biri var zaten. Bak haritadan takip ediyorum. Şurada biri var. Öldü mü? Öldü galiba. Bak doğmaya başladılar burada. Tamam mı? Tamam. Şurada bekleyeceğim abi ben.
Aufpassen, Maschinengewehr!
Hadi be, vuramadım adamı.
Da, ein Späher!
We have taken objective Charlie.
Ben al, ben alsaydım keşke onu. Dur bir dakika bakalım. Şimdi burada neler varmış. Şimdi sana bomba harcamam. Bunu bir yakalım.
Da drüben, Späher! Ist ein feindlicher Sanitäter! Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Bombe. Ben şöyle geriden gideceğim.
We have taken objective Butter.
Da! Feindlicher Sanitäter! Seht ihr ihn? Sturmsoldat! Aufpassen, Sturmsoldat! Feindliches M G!
Bak şurada adamlar var. Bombem dolması lazım. Bir tur geri çıkıyorum. Çünkü şurada adam doğuyor sürekli.
We have taken the sector.
Hop ben aldım. Hadi be, bunu ben aldım.
We have secured the sector.
Çok güzel gidiyoruz. yirmi yediye sıfır arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Bombem doluyor. Hadi bakalım. Şurası kaldı sadece. İyi gidiyoruz. Biraz daha çabalayacağız.
Da drüben, feindlicher Späher!
Ve alacağız. Aha. Ben kendimi patlattım lan. Ya bu tamir olayı da biraz şey ya.
The final objective is within our reach.
Yani bak üçe basıyor mesela, tamir etmiyor. Belli bir sınır var galiba oyunda. Onu çözemedim bir türlü. Bazen tamir ediyor, bazen tamir etmiyor. Aa, tank varmış. Dur onu bir yok edeyim. yüz yıldız olduğum için tanklara da mesela iyi damage vuruyorum arkadaşlar. Ah be, ben alacaktım onu.
Feindlicher Sanitäter gesichtet!
Basıyoruz, basıyoruz. Basıyoruz.
Augen auf! Sanitäter!
Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar.
Da ist ein Sturmsoldat! Ein Sanitäter von der Gegenseite! Da! Ein Maschinengewehr! Sanitäter gesichtet!
Ah be, biraz daha buraydık. yirmi dokuza sıfır. Biraz daha erken gelseydim.
Fine work, men.
İkinci şeyde geldik.
With the iron fist of the great Kaiser, we have smashed their defenses.
Kazanırdık yani. Daha iyi kazanırdık.
Now onwards.
Daha iyi kill alırdık.
Let us march to Amiens And bring an end to this war.
Güzeldi. Ee, geç gelmeme rağmen yirmi dokuza sıfır gittim.
The initial attacks in the Kaiserschlacht campaign successfully broke through the British line, forcing its armies back towards the city of Amiens.
Ha işte. İyi gibi bir şey aslında. Ee, bu tür videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar.
This vital railway junction connecting all Allied troops across France was Germany's true objective.
Yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, daha değişik oyunların çekilmesini istiyorsanız yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Daha değişik oyunlar çekmeye devam edeceğim. Mesela Valheim, e, Stranded Deep. Bu, bu tür oyunlar gelmeye devam edecek. F P S arttırma videoları gelecek. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
I think the girls with their nails done now.